Selam gençler, bugün sizlerle beraber FIFA'ya devam ediyoruz. O sessiz videonun ardından dedim hemen bir FIFA oynayalım. Gençler ilk maçımıza Köln'le devam ediyoruz. Şöyle E S C'ye basıp çıkalım. Umarım FIFA oynamayı.
It truly is a special place, a stadium
Bu arada farklı oyunlara çekmeyi düşünüyorum gençler değiller.
Oh, he's through here.
Ve derken ilk golü yedik.
Full start to this match.
Hemen abi, hemen cevap, hemen. O ses mevzusundan dolayı golü yediysek tamam mı? Gideceğiz atacağız abi. Başka yöntemi yok. Evet. Tamam abi. Buradan akıyoruz abi.
This attack looks highly
Hop. Gel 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 gel. Oy.
and whipped into
Vur kafayı. Allah belanı vermesin. Devam devam devam. Çok hızlı başladık. Oha. Oha. Oha.
plenty of space on
Adam değiştir adam. Ebesinin nikahı yalnız. <laughs>
nowhere to
Abi işte Pu'yu sevmiyorum.
continues. They're making considerable progress. Really vital interception.
Üçü yiyorduk. Haydi.
Plenty of room in the
İkiye abi. Koş koş.
Will he play it in?
Çok güzel. Vur. Allah belanızı vermesin.
Goalkeeper.
Abi hemen şöyle bir korner. Bunu neyle değiştiriyorduk buraya? Hop. Şöyle. Abi kalecinin kucağına mı gitti o top?
Chance to run at them.
O offside yok. Offside yok.
Can he get one back?
Ne yapıyorsun oğlum? A'ya bastım. Abi. Beraber saldırıyormuşuz. Tamam.
Now he must favour the cross.
Tamam. Korner.
Referee's verdict.
Yalnız ilk yarı bitiyor ve biz iki sıfır gerideyiz.
Can he deliver accuracy?
Vur o topa.
Did his job defensively.
Oha oğlum. Adam seni pazara gönderdi lan.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Çok güzel.
The referee knew that was foul play, but
Hop hop. Ya abi pas vere basıyoruz, pas vermiyorsunuz, pas vere basmıyoruz, pas veriyorsunuz. Siz nasıl bir şeysiniz ya?
And the first half is in the history books.
Ha Muslera hiç gerçekçi yapamamışlar ya. Abi gidin bir surat yaması falan yapsaydınız bari.
Based on what we've seen so far as the second half begins.
Tamam. Hadi oğlum biraz ileri gidin.
Caldao.
Tamam.
Kilinc.
Ver şöyle.
Timbi Gomis.
Verme verme, pas verme.
Well, unable to bend his run.
Nasıl offside lan?
Offside.
Adama çarpıp gidiyor top. Abi iki sıfır kaybettik maçı, inanamıyorum ya.
Well, transfer speculation is all part of football, and there's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed.
Ay sizin yapacağınız tuş kontrollerini adamlara dokunamıyoruz. Bir de bize oyuncu mu değiştirdik? X'e basılı tutuyoruz, bir şey olmuyor ki.
Can someone get on the end of this? Well, his direction was just a little bit off.
Tamam geç geç. Oyna Gomis'e.
And the break looks on.
Abi başaramıyoruz.
To be onto something positive, but it faded.
İşte aslanlar gibi oynuyoruz. FIFA'yı oynayamıyoruz.
Oh, and a wonderful stop. But now we see that the offside flag has gone up.
Bir de offside'a.
Well, they are committed to making the substitution here.
R iki. Şöyle. Abi oyun kolla oynamak için yapılmış ya.
Showing fine vision.
Feghouli.
With the ball.
Feghouli. Feghouli. Vurdu. Allah belanı vermesin Feghouli. O nasıl bir şut?
For the keeper.
Well, he should be hitting the back of the net. That's a poor effort.
Vur.
Oh, a goal!
Sonunda ya Gomis ya.
The goalkeeper doesn't want to see
Kaleci hatasını böyle değerlendireceksin abi. Geç geç geç.
Well,
Fazla sevinme.
any better, does it? That's just sloppy from the goalkeeper.
Mark Uth. The save was a good one.
Abi bu X'e basılı tutuyorum. Hiçbir bok olmuyor. Gecem ama.
Now sending it in. Not fantastic defending. Let's see if it helps the opposition.
Tamam. Öf öf.
Well, the counter chance looks very real.
Eren Kılıç. Kılıç Eren. Koş Eren. Açtık arayı.
Is how to run at defenders.
Şöyle bir dön. Ver araya. Feghouli.
Feghouli. This could square the game. But the
Ya ebesinin nikahı ya. Dedim tamam gol geldi. Abi yapma.
and good pressure high up the pitch.
Ebenin nikahı şimdi ama.
Excellent vision.
Al Muslera onu.
Quite simply, the cross was too close to the keeper.
O Muslera ne yapıyor Muslera? Yakıyordun bizi reis.
Equaliser here.
Hop. Hop. Vur aslanım.
Can they put it away?
Ya yok artık.
Terrific.
Yok artık.
Well, that's surely it. That was possibly their last chance. What a great save that was.
Aslanım R. Heh. Tam şu açıya.
Trying to pick out a teammate. Well, it's still
Al o topu, al o topu. Al o topu.
and no damage done. Gomis.
Al o topu.
Getting in there to intercept.
Abi adamlara bak. Ya abi.
There goes the final whistle, much to the there.
Abi rahat rahat iki iki yapacağız maçı kaybettik ya. Abi üç kez atamazsan adamlar vurur tabi. Ne oldu? Ne yaptı diğer takımlar? Diğer takımlar tabi kazandı. Biz ne durumdayız? Tamam geç. Hop. Abi. Şimdi. Yok. Ben size D ile düzen. Ben size dokuz milyon teklif etsem. dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz D uygula. Evet, ileri. Teklifi yap. Direkt dokuz milyon. <laughs> on milyon kırk bir istedi adamlar. Kabul ediyoruz abi. on milyon adamı aldık. Abi ne güzel dokuz dokuz alacaktık ya. Hadi bakayım. Şimdi oyuncuyla bunu alınca yapmıyor. PES'ten alışkanlık, PES'te takımı ikna ettikten sonra direkt oyuncu geliyor ya. Evet, zaten çok önemlisi. Kabul ediyoruz. Benim ismim ne lan öyle? Abi beş yıldan aşağı olmaz. Oyuncunun menajeri, evet tabii ki de senin. Yok, serbest kalma bedeli yok. Nasıl bir isim lan? <laughs> Abi buna ıı, nasıl düzenleyeceğim? Ne? bir euro mu? <laughs> Adama bir euro verdik lan. Evet, size mükemmel bedelimizi öneriyoruz. dokuz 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 D uygula. Geri. Teklifi yap. Oha lan, adamlar kabul etti. Kazık yedik. Oğlum adama bir euro maaş önerdik. Şaka gibi ya. Yok bu sefer evet, takımdakilerin nadir oynama. Ha, Sözleşme süresi dört yıllık, biz az kazık yedik gibi. Neyse. Kabul ediyoruz dört yılı. Serbest kalma maddesi. Serbest kalma maddesini tabii ki de reddediyoruz. Hı. Tamam. Ha, oynadığı beş maça ha, beş bin sekiz kabul et amına. Adam biraz bizden para kazansın. <laughs> Resmen Türk Kulüplerin başkanı gibi olduk değil mi? Gençler sonunda maça kadar gelmeyi başardım.
Taking some questions now.
Evet, bir basın toplantısı yapıyoruz şu an. O kısımları kestim çünkü çok gereksiz kısımlardı. Evet. Nasıl basın toplantısı yapacağız? Hmm. Sezon öncesindeki tablo ilk resmi maçta kadroyu nasıl etkileyecek? Hmm. Evet. Takıma inanıyoruz tabii ki de. Başka seçenek mi var? Takım UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılımındaki baskı, baskıya koyabilir mi? Muhabirden soru geldi. Vay vay, muhabir neler de soruyor. Katılmamız çok önemli. Evet. Bu kadar basın toplantısı yeter. Transfer dönem kapamadan önce kulübümüze ayrılan oyuncuları görebilecek miyiz? Gereken derinliğe sahibi. Teşekkürler. Başka soru almayacağız.
Guys, I'm going to have to go now, guys. Thank you very much.
Evet gençler. Şimdi Giresunspor maçıyla başlıyoruz. Takımda şurada bir altmış ikilik adam aldım Taylan'ın yerine. Taylan'a yedeklere attım, ne olur ne olmaz. Evet, başla.
Well, what a game we have in store for you today.
Hop. Son üç maçta Gomis altı gol atmış.
The pressure's been building all week, and we're just moments away from kick-off.
Vay vay vay. Vay vay vay.
Time. Stay tuned for the live action.
Gomis'e de bak sen. Ben niye S C'ye bakıyorum?
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Alışkanlık. Hadi oğlum.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Hop. Ver abi pası.
And you can really sense the anticipation
Oğlum. Şeyin acısını sizden çıkartacağız. Çünkü bu sefer oynamayı öğrendik.
second league season's about to get underway.
Bu arada ligin ilk maçı gençler. Şunu da şöyle atalım.
Stuart, what are you expecting to see?
Bu maçtan sonra da videomuzu bitireceğiz.
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek. There's a real sense of optimism about the new season and what it might bring.
<laughs> Hop.
It's been a long wait, but hopefully we can kick their campaigns off.
Vur aslanım. İndir Gomis. İndiremedi Gomis. İndirebilse ne güzel olacaktı Gomis.
And Anholt.
Hop. Vur aslanım.
Superb block.
Oğlum iyi vuruyoruz da adamlar etten duvar oldu.
Hop.
And winning it back.
Hop. Ver şuradan. Kaç araya.
Of danger, and nearly the ideal
Nasıl offside ya? Ah bir de verebilseniz.
This looks more than decent. And that's easy peasy for the
Tamam tamam, defans yapacağız. Defans yapmayı öğrendik.
good bit of pressing.
Ya derken topu böyle mi kaptırdık? Gerçekten mi?
Oh, that is a majestic goal! Volleyed home with precision and style.
Sizin mekaniklerinizi yapanları sikeyim.
Intelligent threaded pass here.
Hadi.
Oh, struggled to get it away properly.
Ebesinin nikahı ama. Topu bir çıkartın. Abi mükemmel. Şu bir bir artık ya.
Can he play it in?
bir bir.
Oh, could be.
Ey yuh. Kaleciye bak.
To get across and deal with the danger.
Tam şu arka noktaya.
Who's going to get on the end of it? Well, I'm sure he'd love to have that opportunity back.
O nasıl bir şut lan? Gomis. Abo.
Into the penalty area. Oh, a moment of
Abi abo ağzımıza vurdular.
to catch it perfectly. And
Tamam şu topu bir en geriye gönderebilir misiniz?
well, a second goal for them here.
Tamam koşuyoruz derken üçüncü golü yiyeceğiz.
He's got the shot.
<laughs> Atamadılar lan.
Degree of difficulty. Right in the end.
Well, how good was that?
Hadi.
If they're to get back in this one.
Oğlum X dedin, X'e basıyoruz.
They have it. Getting forward.
Abi yok yani. Yok yani.
So it is the first half story has been written.
İlk yarıda iki tane çaktılar.
And we're
Lan geç. Maça devam et.
the two teams have switched are ready now for the second half.
Bunda bir sıkıntı var ya. Defansında. Yani tuş kontrollerini bilmiyoruz gençler. Çünkü defans yapamıyor. Adam topa doğru, bizim adam topa yönelmiyor ki. Penaltı!
The referee has pointed to the spot. Penalty.
Penaltı!
Well, no card handed out. He gets away with a rebuke.
Well, a lot of referees will but I'm with him on this one.
Hadi aslanım.
No yellow card for me.
Şu, tam şu noktaya.
Get themselves back into it. And the keeper denied.
Oğlum o nasıl bir şut? Atacağız abi, atacağız. Tam şu noktaya.
Can someone get on the end of this? Well, not cleared away completely.
Yapacağınız işe.
This attack looks highly promising, and credit is due for that defending.
Penaltı kaçırdık ya.
Well, Chelsea have been busy in the transfer market. The contract situation has been ironed out.
Ah,
We could...
Oh, Derek, big moment here.
In it goes! A three-goal cushion!
Abi defans yapmayı bilmiyorum. Tamam.
Is this going to be a thrashing?
Ev sahibinin golü diyor bir de.
three nil now.
Ver topu. Ver oğlum.
And pushed onto the woodwork.
Vur lan.
Clears it away. Finally guarded by the keeper.
<laughs>
Well, that's a really good recovery. He had to be smart there.
Oğlum Giresun'dan üç tane yedik. Çok güzel.
Gomis.
Hop.
Bafetimbi Gomis. And in!
Allah abi Gomis de olmasa ne yapacağız ya?
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Resmen adam yükümüzü çekiyor.
So, playing with purpose and control. Surely. But the keeper takes command.
Ne oluyoruz lan?
Well, it ended up being quite frankly easy for...
<laughs>
And space to cross it. Sends it back. Well, they couldn't quite secure.
Ya abi daha ne yapayım? Penaltı noktasının üzerine topu boştayken atıyorum ya. Daha ne yapayım?
Well, the
Hey! Hoca, hoca adam önüme bildiğim blok koydu. Hadi oğlum.
Traore.
Bunun defans mantığı ne amına koyayım ya? Bir oluyor bir olmuyor.
And with that, the attack fizzles out.
Hop.
On and on he goes.
Eren'e çok güzel geldik. Çalım ata ata.
Cuts it back. Real chance.
Abi vurun şu topu, ayağınızı sokun.
And that will be all for this game.
üç bir.
Defeat for the big story.
Yine üç üç yapabileceğimiz bir maçtı.
Well, Derek, the
Neyse gençler. Bir dahaki videoda defans yapmasını öğrenmiş bir şekilde karşınıza geleceğim.
Pressing.
Maç sonu röportajı vereceğim tabii ki de. Vereceğiz abi. Diğer sonuçlar var. Adamla berabere kalmış. Evet. Maç sonu röportajımızı da verip videoyu bitiriyoruz. Hadi aslanlar hadi. Evet mutluyuz amına koyayım. üç tane yemişiz, adamlar hala mutlu. Evet konsantre istiyoruz abi. Takımın konsantre olmasını istiyoruz. Evet bugün hayal kırıklığı yaradı. Sizce nelere yanlış yaptınız? Abi <laughs> defansı yanlış yaptık. Lan neyi yanlış yapacağız? Hücumda iyiydik. Sadece şanssızlık. Evet. Çünkü defans yapmayı bilmiyordum. Ve geçiyoruz. Komisi istiyor. Bugünkü forma hakkında ne kadar memnunsunuz?
Evet. Geçiyorum abi. Gençler, videonun bazı yerlerinde acemilikleri olmuş olabilir. Maçta hiçbir e, maçlarda hiçbir şey kesmeyeceğim ama arada birkaç yeri keseceğim. Hop. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve şu ortalama izleme süresini arttıralım. Hoşça kalın. Bay bay.